Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Beni soracak olursanız ben anca toparlandım. Haliyle kargolarımı çıkarttım. Birkaç kargom kaldı. Onların da e, bitki eksikliği vardı. O bitkilerini tamamlayıp ondan sonra çıkartayım dedim. Şöyle şurada bir tane orpetim var. E, <clears throat> bu orpetin birini Özel Hanım'a çıkaracağım. Ee, Özel Hanım e, orpetini unutmuşum ben. Şöyle onu da koyacağım, tamamla, tamamlayacağım. Bakın şöyle hafif yanık olmuş bir tanesinde. Ama pembelikleri çok güzel geliyor. Orpetler çok güzel bitkiler arkadaşlar. Bunu ben anaç yaptım kendime. Bu anacımdan bir tane Özel Hanım'a vereceğim. Evet, gelelim, bakın bitkiler büyümüş. Putgi'yi görüyor musunuz arkadaşlar? Putgi. Ve bu kasadan çok kişiye gönderdim ondan. Bakın yeşil aynium. Şu top top yeşil aynium var ya arkadaşlar. O ondan sonra ondan gelecek. Yakında yine canlı yayın yapacağım. Bilginiz olsun. Bakın burada da var bir tane putkimiz. Ee, ve şuradaki putkiler büyümeye geçmişler arkadaşlar. Şöyle göstereceğim bakın. Bakın. Tütübans diye koydum. Putkiler büyümeye geçmişler ve çok güzelleşmişler arkadaşlar. Biliyorsunuz oradan e, firet falan sökmüştüm. E, bir dahaki yayına bakın Graptolar, e, Vera Higgins'ler. Bakın bunları kaçırmayın yani. Vera Higgins'ler benim çok kızaran bir tür. E, onları e, canlı yayına çıkarttığımda kaçırmayın. Ghostlarım var, pembeleşiyor. Bakın beş full marromlar. Bir dahaki yayına inşallah bir aksilik çıkmazsa onları söker çıkartırım diye düşünüyorum. Hava çok soğuk gitmezse, seraya gelebilirsem onları da halledeceğim. Bakın orada e, büyük kıvırcığımı sökmüştüm. Onun yeri açıkta kalmış. Bakın onları düzeltemedim. E, onları halletmem lazım ve e, on on ikilik saksıyı doldurdu buradan çıkanlar arkadaşlar. Bakın mesela bu da çok büyük bir bitki. Şöyle göstereyim. Bunlar çok kocaman oldular. Böyle yavru verenler, çoğalanlar. Bakın kalanşolar arkadaşlar artık çiçek açacak. Ben bunları çelikledim. Çiçek açtığında arkadaşlar ee, satışa çıkaracağım. Yayından da alabilirsiniz. Bakın büyük büyük çelikler de bunlar. Böyle e, çiçek açacak. Şu kenarları kırmızı kırmızı olan kalanşo kırmızı katmerli açıyor. Şöyle bakın belli oluyor zaten. Sarı ve kırmızı belli oluyor. Şu da sarı kalanşo katmerli açıyor. Çok güzel ve gövdeleri çok kalın arkadaşlar. Büyük bir anaç bitki.
Bunlar da çiçek açınca satışa çıkaracağım. Bakın e, benim kristatın rengini görüyor musunuz? Lila rengine dönmüş artık maşallah. Orada da kristat bebeleri var. Büyüyor. Bakın buna. Şu pembelişlerine görüyorsunuz mu? Pembe pembe bunlar. Pembe gönlüm sende. Şu kız sıkışmış. Cımbızım da burada kalmış. Afterglow arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bebesi var. Afterglow'u unutmuşum ben. Afterglow da bir dahaki yayında satışta olacaklar listesinde. Hatta ona da bakalım. Bakın pikrüz bebelerimiz de büyüyor arkadaşlar. Bakın. Renklere bakın ya. Allah'ım. Allı morlu olmuşlar. Şunlara bakar mısınız? Şu coşmuş. Şu çok güzel oluyor arkadaşlar. Bakın Subsisilisim var. Burada bir tane Lola çıkmış. Cuhahannis, Şavyana. Büyüdükçe belli oluyor bunlar. Bakın şurada şu yıldız şeklinde açan kız var ya. Onun bebesi. Şurada siyah türlerim. Şurada kamp ateşim. Bir tane de kivi. Ee, kividen köklü bulabilirsem koyacağım demiştim. Zeynepçiğime koyacağım bunu da. Köklü gelmedi Zeynepçiğim ama bu bunun aynısı. Kivilerden sattım çok uyguna. Biliyorsunuz. Şu kız bakın. Hastalık gibi bir şey olmuş arkadaşlar. Şöyle üstten. Bunların üstten kesilmesi lazım. Bakın siyah siyah kararmalar olmuş. Bu hastalanıyor galiba. Ona bir ayrıyeten bakmak lazım. Burada annemin biberleri var. Dışarıda da var, ölmesinler diye buraya almış. Bakın şu biberleri de üstünde. <clears throat> Şu biliyorsunuz sakız sardunya. <clears throat> Sardunya isteyenlere koyuyoruz arkadaşlar. Bakın şu dropları iyice belli, belli olmuş. Burada da kızçelerim var. Şunun arkadaşlar, şunun <clears throat> büyüğünü çıkardım. Uçları kırmızı kırmızı. Biliyorsunuz onlar satıldı gitti. Bakın şunlardan inşallah gelecek. Bakın benim kendi bitkim. Görüyor musunuz? Renge bakın arkadaşlar. Bu Neon Breakers. Bu benim anaç bitkim. Böyle susuz kalınca biraz çekilmiş, küçülmüş. Ama çok büyük bir bitki aslında. Neonlar çok güzel bitkiler. Şavyana pembeleşiyor kıvrışık. Neonlar da böyle bildiğiniz bordo rengi alıyor.
Bakın burada da Luella Red'ler, Colorataların bebeleri büyüyor arkadaşlar. Çok güzel olmuşlar. Bakın. Ellen. Şurada kızlar artık büyümeye girmişler seranın içinde. Seranın içi normal arkadaşlar. Çok sıcak değil şu an. Ay şu kızım açacak. Ah canım benim, onu eve götürsem mi götürmesem mi bilemedim ama çok tatlı. Orada iki çeşit falan var arkadaşlar. Ee, böyle tomurcuklarını görebiliyor musunuz? Uç kısımlarında bakın. Bakın bir sürü tomurcuğu var. Büyük büyük açıyor. Onun açmasını dört gözle bekliyorum. Burada bakın böyle beraber yapmıştık. Kellesini aldıklarım köklenmesi için buraya koymuştum. Ee, bilmiyorum ne zaman köklenirler. Bakacağız. Arkadaşlar. Böyle. Bunlar da köklenince satışa çıkacak. Bakın renge bakın. Ay şuraya koyalım. Çok güzel olmuşlar. Çok fıstık olmuşlar. Görüyor musunuz? Profilika arkadaşlar. Bende iki çeşidi var. Bu büyük rozet halinde olup kol atıyor. Diğeri de küçük rozetli kol atandan. İki çeşit. Tesbihimiz. Bakın tesbihler. Tesbih yine gelecek. O öbür tesbih çok e, şey yaptı. E, talep gördü. Bakın Mendoza. Şu kız da bir değişik. Mutasyona uğramış bir kız bakın. Pandensim var. Arkadaşlar şunlar çok güzel olmuş. Şunun rengi çok güzel olmuş. Şunlar çok güzel. Afterglow. Afterglow arkadaşlar. Bakın köklenme esnasında alt yapraklarını kurutmuş ama göbekten çok güzel geliyor. Bayağı bir büyüktü arkadaşlar. Bu küçük değil. Susuz kalınca böyle kendisini çekmiş. Şurada da bir tane mister Richards gördüm. Şu el şeylere bakın. Bakın bunlardan sattım galiba. Aralarda vardı. E, kaçırmayanlar aldı. O palinalarım yapraklarını yolmuşum. Şurada da bir tane daha orpetim var. Orada da böyle çok güzel rengi olan bir kızçem var. Yine buradakiler büyümeye geçmişler. Şunun rengine bakın. <laughs> Yerim ben seni, yerim. Bakın burada da putki arkadaşlar. Şu Nana Hukumini olabilir. Jeliler var buralarda.
Ay Fred'im var kocaman. Bakın dibindeki bebeği dahi büyümüş. Bir tane de burada yapraktan bebek yetişmiş. Arkadaşlar çok güzel olmuşlar. Aqualislere bakın. Tam gül formunda renklenmeye başladı. Bir tane şuradan kızça çıkmış. Bir tane orada Fred'im var. Pembe graptolar. Şurada Albert'im var. Uy maşallah kuzularıma. Kubik çıkmış. Ee, iki gün çok şiddetli yağış gösteriyor arkadaşlar. Ee, sağ solu toparlamak için geldim. Ee, annemgil İstanbul'a gittiler. Ee, İstanbul'da oldukları için buraya kimse bakamayacak. Ee, onun için ben geleyim de dedim. Bir ortalığı toparlayayım istedim. Şu özel hanıma e, şu şeyden çıkartmak istiyorum ama e, köklü çıkartabilirsem çıkartacağım. Köklü çıkartamazsam e, maalesef öyle gidecek. Ama hmm, şey bulmam lazım. Arkadaşlar bıçak bulmam lazım. Renklere bakın. Renklere renk cümbüşü olmuş. Annelerim çok güzelsiniz. Biliyorsunuz onlar anaç e, bitkilerimin kafasını getirdim <coughs> evdeki saksılardan. Şu da kocaman olmuş. Bebekliyor. Artık ayıniyumlar arkadaşlar bebekleme zamanı. Hem köklenme hem bebekleme mevsimi onlar için. Ee, inşallah ayıniyumlar da gelecek. Kaçırmayın arkadaşlar. Çok güzel ayıniyumlar getireceğim. Özel türlerden inşallah bir aksilik çıkmazsa. Şuradan bir tane Bangkoklu alacağım. Bangkoklular uykuya geçti artık. Bunu da bir kişi istemişti. Şöyle uykudalar artık. Fazla kalmadı zaten orada. Anaç bir iki tane var. Onlar ilkbahara e, çoğalacaklardır. E, arkadaşlar tekrar şöyle seramın içindeki bitkilerimi göstereyim. Daha balkonun altında da var ama e, oraya çıkamayacağım. Çok rüzgar esiyor. Belki sesim kötü gelebilir. Hatta bakın şöyle esintiden görebilirsiniz. Açılıp kapanıyor. E, bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. E, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Beni yalnız bırakmayın.